Bu erkek kuşum çapkın. Yumurtası var. Dişisi yuvalıkta. 5 tane yumurtaları var. Bunu alalı 2,5-3 ay oldu. Şimdi dişisine bakalım. Yavru yumurtalarıyla birlikte 5 tane yumurtası. Dişimiz de bu. 5 yumurtaları var. Erkek alalı 2,5-3 ay oldu. Dişiye 3 hafta falan oldu. Dişiyi koyduğumuzdan 10 gün sonra yumurta aldık. Çapkın. Bu da maviş. Bunu da 2,5-3 ay oldu alalı. Öyle. 5 tane yumurtamız var. Allah'ın izniyle 5 tane yavrumuz da çıkacak.